Şöyle kışkırtıcı bir soruyla başlayalım diyorum. Çin, Sovyetlerin o büyük, hani o otoriter teknolojik liderlik rüyasını şimdi acaba gerçekleştirebilir mi?
Bu elimizdeki kaynaklardan birinde sorulan çok can alıcı bir soru.
Kesinlikle. Bugün senin için hazırladığımız bu sohbette Carl Benedikt Frey'in İlerleme Nasıl Biter kitabından yola çıkacağız. Yani teknolojik ilerlemenin ardındaki o gizli motorlar ne? O beklenmedik kıvılcımlar.
Ve tabii bazen de her şeyi durma noktasına getiren o devasa engeller.
Aynen öyle. Amacımız yeniliğin nasıl doğduğunu, nasıl yayıldığını ve daha da önemlisi bir zamanların teknoloji devlerinin neden ve nasıl teklemeye başladığını anlamak.
Aslında Frey'in ortaya koyduğu müthiş bir gerilim var, değil mi? Bütün analizimiz de bunun üzerine kurulu.
Evet.
Bir yanda adına keşif diyebileceğimiz, tamamen dağınık, hatta biraz kaotik, öngörülemez bir icat süreci.
Hı hı.
Diğer yanda ise mevcut bir teknolojiyi alıp onu mükemmelleştirmeye, ölçeklendirmeye odaklanan son derece planlı ve merkezi bir uygulama süreci var.
İşte bu denge her şey demek.
Tam olarak bir toplumun kaderi bu iki güç arasında kurduğu dengeye bağlı. Tarih boyunca bu denge nasıl kurulmuş, ne zaman bozulmuş ve bu günümüzdeki teknoloji yarışı, özellikle yapay zeka için ne anlama geliyor?
Harika. O zaman hemen çok ilginç bir yerden başlayalım. 1920'ler Amerika'sı ve meşhur içki yasağı, yani Prohibition.
Evet.
O dönemde birçok iktisatçı işçilerin mesai sonrası barlarda vakit geçirmesine fena halde takmış durumdaymış.
Bir tür zaman israfı olarak görüyorlar.
Aynen. Onlara göre bu statik verimliliği düşüren korkunç bir şey. Yani o an, o dakika üretim bandının başında değilsen ülke ekonomisine zarar veriyorsun. Zaman, kelimenin tam anlamıyla nakit.
Ama bu bakış açısı madalyonun sadece bir yüzünü görüyor. Gözden kaçırdıkları şey dinamik verimlilik. Yani gelecekteki verimliliği arttırma potansiyeli.
Gelecekteki verimlilik.
Evet, o barda geçen boş saatler belki de iki farklı alandan uzmanın tanışıp yeni bir fikir bulacağı anlardı.
Ya da bir girişimcinin gelecekteki ortağıyla tanışacağı.
Kesinlikle. Beklenmedik bir iş bağlantısının kurulacağı anlar. Yani ilerleme, yarın daha verimli, daha yenilikçi olabilmek için bugünkü maksimum üretimden bir parça fedakarlık etmeyi gerektirir.
Yani o bar sohbetleri geleceğe yapılan görünmez bir yatırım da aslında.
Tam olarak bu.
Bu inanılmaz bir nokta. Demek ki ilerlemenin bir maliyeti var. Verimsizlik. Kulağa ne kadar tuhaf gelse de.
Planlanmamış o verimsiz anlar olmadan yeni fikirler de doğmuyor.
Tıpkı mRNA aşısının hikayesi gibi.
Evet, Katalin Kariko ve Drew Weissman'ın hikayesi. Bu ikili bir araştırma projesinde bir araya gelmedi. Laboratuvarda bir fotokopi makinesinin başında tamamen tesadüfen tanışıyorlar.
Ve sohbete başlıyorlar. Kimse onlara gidin ve fotokopi makinesinin başında sohbet edip tıpta devrim yapın dememişti.
Dememişti, evet.
İşte bu keşif modunun mükemmel bir örneği. Planlanmamış, öngörülemez, merkezi bir otoritenin asla tasarlayamayacağı bir an.
Ama sonra ne oldu?
Sonrası tam tersi. O keşif yapıldıktan sonra aşının geliştirilmesi, test edilmesi, üretilmesi ve rekor bir hızda milyarlarca doz halinde dünyaya dağıtılması süreci.
İşte bu da uygulama modunun zaferiydi.
Tamamen planlı, hedefe yönelik askeri bir disiplinle yürütülen inanılmaz verimli bir operasyondu.
Bir yanda fotokopi makinesi başındaki o şans anı.
Diğer yanda devasa bir lojistik operasyon. İlerleme bu iki tamamen farklı dünyanın dansından doğuyor işte.
Peki bu dansı tarih boyunca kim daha iyi yapmış? Kaynaklar bizi ilginç bir karşılaştırmaya götürüyor. Yüzyıllar önceki İmparatorluk Çin'i ve Roma'nın yıkılmasından sonraki Avrupa.
Çin o dönem teknolojik olarak dünyanın açık ara lideri.
Evet, Song Hanedanlığı zamanında su saatleri, barut, matbaa, demir döküm, çağının fersah fersah ilerisindeydi. Gezegendeki en müreffeh ve organize güçtü.
Evet ama burada kritik bir ama var.
Nedir o?
Bu teknolojik ilerlemenin neredeyse tamamı devletin ihtiyaçları doğrultusunda ve devletin kontrolünde gerçekleşiyordu.
Amaç neydi peki?
Vergileri daha verimli toplamak, orduyu daha güçlü kılmak, su yollarını kontrol edip tarımı yönetmek.
Anladım.
Örneğin demir üretimi o kadar önemliydi ki devlet tekelindeydi.
Hal böyle olunca devletin kontrolü dışında tabandan gelen, o verimsiz görünen, ne işe yarayacağı belli olmayan fikirlere yer kalmıyordu tabii. Bu inanılmaz bir detay. Yani aslında Avrupa'nın teknolojik üstünlüğünün temelinde politik bir başarısızlık yatıyor diyebilir miyiz?
Avrupa ilginç değil mi? Merkezi bir imparatorluk kuramamış olmaları onları daha yenilikçi yapmış.
Nasıl yani?
Tam olarak şöyle. Roma'nın çöküşüyle Avrupa yüzlerce küçük ve birbiriyle sürekli rekabet eden krallığa, prensliğe, şehir devletine bölündü.
Bu bir zayıflık gibi duruyor.
İlk bakışta öyle. Ama bu siyasi parçalanma fikirler için bir can simidi oldu. Eğer bir hükümdar senin kural dışı fikrini beğenmezse, seni sapkın ilan ederse,
Veya icadını yasaklarsa?
ne yapardın? Atına atlar, birkaç saat içinde sınırı geçer ve rakip bir lorda veya krala sığınırdın. Fikrin için her zaman çalacak başka bir kapı vardı.
Bu da hükümdarları daha hoşgörülü olmaya zorluyordu, yetenekli insanları ellerinde tutmak için.
Kesinlikle yeniliğe açık olmaya zorluyordu.
Hugonotların hikayesi bu durumu çok net özetliyor.
Evet, 17. yüzyılda Fransa'daki Protestan Huguenotlar dönemin en yetenekli zanaatkarları ve tüccarlarıydı.
Kral onları ülkeden sürdüğünde bu devasa yetenek havuzu bir anda Prusya'ya, Hollanda'ya, İngiltere'ye aktı.
Ve gittikleri yerlerde saatçilikten tekstile yepyeni endüstriler kurdular. O ülkelerin ekonomilerini uçurdular resmen.
Fransa kaybetti, rakipleri kazandı.
İşte bu sürekli yetenek avı ve rekabet ortamı Avrupa'yı adeta bir fikir laboratuvarına çevirdi.
Sanayi devriminin neden bir devlet projesi olarak değil de İngiltere'de tabandan gelen bir patlamayla ortaya çıktığını da bu zemin hazırlıyor.
Aynen öyle. Kaynaklar bunun altını çiziyor. Bu devrim bir bakanlıkta planlanmadı.
Richard Arkwright gibi okuma yazması bile şüpheli olan devletten bağımsız girişimciler tarafından ateşlendi.
Neden İngiltere? Çünkü loncalar zayıftı. Yeni teknolojileri engelleyemiyorlardı. Ve en önemlisi fikirleri koruyan ve onları ticari bir metaya dönüştüren bir patent sistemi vardı.
Kısacası tamamen merkezi olmayan, kaotik bir keşif patlamasıydı.
Tam bir patlama.
İngiltere'nin bu tabandan gelen patlaması liderliği ele geçirmesini sağladı. Ama ilginç bir şekilde kaynaklar geride kalmanın da kendine has bir avantajı olabileceğini söylüyor. Bu nasıl mümkün olabilir?
Mümkün. Çünkü bu durumda tekerleği yeniden icat etmek, yani yeni bir şey keşfetmek zorunda değilsin.
Sadece kopyalıyorsun.
Sadece senden öncekinin ne yaptığını, neyin işe yaradığını gözlemler, onu kopyalar ve daha verimli bir şekilde uygularsın.
Anladım.
İşte bu uygulama aşamasında merkeziyetçi ve yukarıdan aşağıya işleyen sistemler inanılmaz derecede başarılı olabiliyor.
Çünkü kaos ve belirsizliğe değil, net bir hedefe ve plana ihtiyaçları var.
Tam olarak.
1930'larda Alman, İtalyan ve hatta Sovyet mühendis heyetlerinin Ford'un Detroit'teki devasa fabrikalarını ziyarete gitmesi tam da bu durumu anlatıyor.
Amaçları daha iyi bir araba icat etmek değildi.
Hayır, değildi. Amaçları Ford'un binlerce işçiyi ve parçayı bir senfoni gibi yönettiği o inanılmaz kitle üretim sistemini, yani uygulama modelini öğrenmek ve kendi ülkelerine taşımaktı.
Bu stratejinin tarihteki en parlak iki örneği de Meiji dönemi Japonya'sı ve Wilhelmini Almanya'sı.
İkisi de sanayi devrimini kaçırmıştı.
Ve Batı'nın çok gerisindeydi. Ne yaptılar? Prusya modelinden ilham alarak son derece güçlü merkezi devlet bürokrasileri kurdular.
Ve bu bürokrasiler
Batı teknolojisini sistematik olarak kopyalamak, mühendisler gönderip fabrikaları inceletmek, üniversiteler kurup bu bilgiyi yaymak ve sanayileşmeyi tepeden inme bir planla yönetmek için tasarlandı.
ve işe yaradı.
Hem de nasıl? Arayı kapatmada olağanüstü etkili oldular.
Ama işte tam bu noktada o meşhur tuzak beliriyor.
Evet.
Bir sistemi kopyalayıp uygulamada çok başarılı olan bu merkezi yapılar, Ve bu süreçte ortaya çıkan dev şirketler bir süre sonra ilerlemenin motoru olmaktan çıkıp freni haline geliyorlar.
Peki neden? Çünkü oyun değişiyor. Bu dev şirketler belli bir büyüklüğe ve pazar hakimiyetine ulaştıktan sonra öncelikleri artık riskli yenilikler yapmak olmuyor.
Öncelikleri ne oluyor peki?
Öncelikleri mevcut karlarını ve konumlarını ne pahası olursa olsun korumak haline geliyor. Kaynaklarda geçen tarihçi Eric Hobsbawm'a ait çok çarpıcı bir söz var.
Neymiş o?
Diyor ki, özel teşebbüsün doğal eğilimi yeniliğe değil, yalnızca kâra yöneliktir.
Bu aslında bizim genel kanımıza tamamen aykırı bir düşünce.
Değil mi?
Genellikle özel sektörü, büyük şirketleri inovasyonun lokomotifi olarak görürüz. Ama kaynaklar belli bir büyüklüğe ulaştıktan sonra tam tersi bir güce, yani statükomun koruyucusuna dönüştüklerini iddia ediyor.
Kesinlikle. Bu noktada ne yapıyorlar? Ar-Ge bütçelerini kısıp, lobi faaliyetlerine devasa paralar harcamaya başlıyorlar.
Kendilerini rekabetten koruyacak yasalar için hükümetlere baskı yapıyorlar.
Aynen, piyasaya yeni girecek küçük ve yenilikçi oyuncuları ya satın alıp yutuyorlar ya da çeşitli taktiklerle eziyorlar. Kısacası keşif modunu aktif olarak boğmaya başlıyorlar.
Bu durgunluk tuzağının en dramatik örneği herhalde Sovyetler Birliği'nin çöküşü. Bir dakika, bu çok çarpıcı. Yani Sovyet sistemi bir teknolojiyi kopyalamakta çok iyiydi ama yaratmakta tamamen başarısızdı.
Çok iyiydi.
Bu katılık sadece teknolojiyle mi sınırlıydı yoksa genel bir kültür sorunuydu?
Harika bir soru. Bu sistemin DNA'sına işlemiş bir sorundu. Sovyet sistemi, Batı'nın kitle üretim modelini, yani o devasa fabrikaları ve planlı ekonomiyi kopyalayabildiği sürece başarılı göründü.
Traktörler, tanklar, çelik üretiyorlardı.
Evet, nicelik önemli olduğu sürece sistem bir şekilde işliyordu. Ama bilgisayar çağı geldiğinde oyunun kuralları tamamen değişti.
Çünkü yeni teknoloji merkezi bir planla üretilebilecek bir şey değil.
Değildi. Garajlarda çalışan meraklı gençlere, deneme yanılmaya, esnekliğe ve merkezi olmayan bir ağa ihtiyaç duyuyordu. Sovyetlerin o katı hiyerarşik sistemi buna asla uyum sağlayamadı.
Kaynaklardaki Polonyalı mucit Jacek Karpinski'nin hikayesi bu durumu o kadar acı bir şekilde özetliyor ki insanın kanı donuyor.
Bu hikaye beni her okuduğumda sarsar. Karpinski, 1970'lerin başında, yani Steve Wozniak ve Steve Jobs'tan yıllar önce dünyanın ilk kişisel bilgisayarlarından birini icat ediyor.
Ve batıdaki rakiplerinden çok daha hızlı ve ucuz bir makine.
Evet, ama projesini sunduğu merkezi planlamacılar ne diyor biliyor musun?
Ne diyorlar?
Bu icat mevcut 5 yıllık kalkınma planımıza uymuyor.
İnanılmaz.
Ve proje reddediliyor.
Reddediliyor.
Sonuç, bir deha olan Jacob Karpinski hayatının geri kalanını domuz çiftçiliği yaparak geçirmek zorunda kalıyor.
Domuz çiftçiliği.
Evet, çünkü Sovyet bloğunda bir kapı kapandığında çalabileceğin başka bir kapı yoktu.
Bir dehanın domuz çiftçiliğine zorlanması, bir sistemin ne kadar potansiyeli boşa harcayabileceğinin en acı kanıtı.
Peki, Soğuk Savaş'ın diğer tarafında Amerika'da durum neydi? Orada da savaş sonrası dönemde AT&T ve IBM gibi dev tekeller ve devlet destekli büyük Ar-Ge projeleri vardı. Yani orada da merkeziyetçi bir yapı hakimdi.
Evet, hakimdi.
Amerika'yı aynı durgunluk tuzağına düşmekten ne kurtardı?
Tek kelimeyle, antitrust yasaları.
Yani tekelleri engelleyen yasalar.
Tam olarak tekellerin piyasayı tamamen ele geçirip rekabeti boğmasını engelleyen yasal bir mekanizma. Devlet bu dev şirketlerin çok büyümesine izin verse de rekabeti tamamen yok etmelerine göz yummadı.
AT&T'nin Bell Laboratuvarları örneği var.
Evet, transistörü yani modern elektroniğin temelini icat ettiklerinde şirket bir antitrust davası tehdidi altındaydı. Bu yüzden bu devrimci patenti herkese çok ucuza lisanslamak zorunda kaldı.
Bu sayede Texas Instruments gibi yeni ve çevik şirketler doğabildi.
Kesinlikle.
En bilinen örnek de IBM sanırım. IBM de 80'lerde tekelcilik suçlamalarıyla karşı karşıya kalınca donanım ve yazılımı birbirinden ayırmak zorunda kalıyor.
Unbundle etmek zorunda kalıyor. Evet, o zamana kadar birleşik satıyordu.
Bu karar o zamanlar adı sanı duyulmamış, garajda çalışan küçücük bir şirket olan Microsoft'un,
IBM bilgisayarları için işletim sistemi yazmasının ve bugünkü devasa yazılım endüstrisini yaratmasının önünü açtı.
yani Amerika bu yasal müdahalelerle sisteme adeta bir reset atarak büyüklerin yolu tıkamasına engel oldu ve yeni keşif dalgalarına alan açtı.
Aynen öyle. İşte tüm bu tarihsel derslerden sonra en başta sorduğun o kışkırtıcı soruya geri dönebiliriz.
Evet, Çin, Sovyetlerin başaramadığını başarıp hem merkezi kontrolü sürdürüp hem de teknolojik liderliği ele geçirebilir mi?
Kaynaklardaki analiz oldukça düşündürücü.
Çin'in yapay zekayı özellikle yüz tanıma, sosyal kredi sistemi gibi devlet gözetimi ve kontrolü araçları için kullanması aslında yüzlerce yıl önceki İmparatorluk Çin'i dönemindeki bir deseni tekrarlıyor.
Tekrarlıyor. Devlet öncülüğünde kontrol teknolojilerine yapılan bu devasa yatırımlar belirli alanlarda gerçekten de büyük bir uygulama başarısı sağlıyor.
Ama
Ama aynı zamanda gerçek atılımlar için gereken o dağınık, öngörülemez, tabandan gelen ve bazen de otoriteyi rahatsız eden keşif sürecini boğma riski taşıyor.
ve bu durum farklı bir biçimde de olsa sadece Çin'le sınırlı olmayabilir.
Kesinlikle. Batı'da da benzer bir tehlikeden bahsedebiliriz.
Nasıl bir tehlike?
Yapay zeka alanı, muazzam işlem gücüne, devasa veri setlerine ve en parlak beyinlere sahip bir avuç teknoloji devi tarafından domine ediliyor.
Yeni bir oyuncunun bu alana girip onlarla rekabet etmesi neredeyse imkansız hale geldi.
Bu da bir nevi merkezileşme değil mi?
O zaman sana ve bu sohbeti dinleyenlere son bir düşünce bırakalım.
Bize interneti, kişisel bilgisayarı, yani modern dünyayı hediye eden o kaotik, rekabetçi, garajlardan çıkan ve merkezi olmayan keşif çağını acaba yapay zekada daha merkezi, daha planlı ve birkaç devin kontrolündeki bir uygulama yaklaşımıyla mı takas ediyoruz?
Hı hı. Ve eğer cevap evetse?
Bu devasa verimlilik ve ölçek kazanımları adına gelecekte bizi bekleyen ama asla fotokopi makinesinin başında tesadüfen bulunamayacak ne tür bir ilerlemeden, ne tür bir Jacek Karpinski'den vazgeçiyor olabiliriz?